Biri bana en büyük pişmanlığın nediye sordu. Şöyle cevap verdim. Yanlış insanlara güvenmek. Boş sözlerine inanıp gerçek olmayan eylemlerini görmezden gelmek. Sadakatini benimle aynı değerde sandığım insanlar. Kalbimi tutma niyeti bile olmayanlara vermek ve çoktan bırakmış elleri tutunmaya devam etmek. Peki en büyük dersin nediye sordular. Gülümsedim ve şöyle dedim. Bırakmayı öğrenmek. Herkes kalmak için gelmez. Herkes hayatında bir yeri hak etmez. Bazı insanlar sevgi kılığına girmiş acı derslerdir. Ve bunu anladığın anda seni terk edenlerin peşinden koşmayı bırakırsın. Seni hiç umursamayanlar için kendini parçalamayı bırakırsın. Sevgi vermeyi bilmeyen kalplerden sevgi beklemeyi bırakırsın. Çünkü gerçek şu ki, gerçek sadakat için dilenilmez. Gerçek sevgi gitmez. Ve onu yanlış yerlerde aramayı bıraktığın anda nihayet özgürleşirsin.